Kardeş toplantı. Merhaba. Evet komisyonda. Başlıyor.
Kendi kalemi kendim getireceğim o zaman. Ben getirmeyeceğim. Bu da ağırlık yapıyor diye çocuğa söyleyeyim. Lütfen varsa yanında.
Başlayalım yavaştan. Tamam, gelmeden başlayalım. Evet. Ve değerli basın mensupları, komisyonumuzun bugünkü toplantısına hoş geldiniz. Komisyonumuzun ilk toplantısı için yeterli çoğunluk vardır. Toplantıyı açıyorum. Bugünkü toplantımızda komisyonumuzun çalışma usulü ve takvimini görüşeceğiz. Herhangi bir karar almayacağız, oylamamız yok. Sadece bundan sonraki bu komisyon sürecini nasıl yürüteceğimiz konusunda yaptığımız bir taslak çalışma var. Bu çalışma üzerinden istişare ederek bundan sonraki yapacağımız çalışmanın çerçevesini belirleyip hızlı bir şekilde de çalışmalarımızı sonlandırmak gerekiyor. Çünkü konunun millet açısından da, yani üreticiler açısından da, kamuoyu açısından da çünkü çok hızlı ilerliyor zaman. Bu sebeple bir an önce sahayı toparlayıp daha sonraki çalışmaların nasıl yapılacağını istişare edeceğiz. Bu konuda da yine kurum ve kuruluşlarımızı, ilgili sivil toplum örgütlerimizi, kamu kurum ve kuruluşlarımızı, akademisyenlere davet ederek çalışmamızın nasıl yürütüleceğini de ayrıca konuşacağız. Ben bu noktada şunu söyleyeyim.
Şöyle bir usul güdelim arzu ettik. Saha ziyaretleri, hızlı bir saha ziyareti yapalım ve bir ön rapor hazırlayalım. Çünkü hani şu anda bu konuda hükümetimiz de bir çalışma yürütüyor. Onların çalışmalarına da katkı verecek belki bir ön rapor hazırlayalım. Bunun için bu hafta 22 Mayıs'ta, yani Perşembe günü Tarım Reformu Genel Müdürlüğümüzden bir sunum isteyeceğiz. Sonraki sürece de karar vereceğiz. Evet. Bizim genel bugünkü toplantımıza ilişkin genel bilgilendirmemiz bu şekildedir. Bundan sonraki kısmı yazılı basınımızla devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Yalnız başkan, bu süreç 10 gün geçti. Ben söz alalım da. Şimdi bu donun etkisi,
Evet.
bu zirai donun etkisi bölgelerde gerçekten üreticiyi hem psikolojik hem ekonomik hem de diğer kesimleri de etkileyecek biçimde olumsuz bir noktada. Onun için süreci biraz hızlandırmamız gerekiyor. Bir hafta öyle geçti.
İşte onu konuşacağız.
Şimdi tarım reformu geldi dedik, bir haftada öyle geçecek. Yani çünkü şöyle bir beklenti de oluşmuş.
Takvimi eğer...
Sanki meclis tarafından bu işler çözümlenecekmiş gibi bakılıyor.
Evet.
Biz tespitlerimizi yapalım.
Taslak takvimimi sunduğumda zaten aynı şeye katıldığımızı görüşeceğiz. Böyle hafta hafta gitmeyeceğiz. Bu hafta belki 3.
Yani bir de gerekirse bölgeleri üç vekil bir bölgeye, üç vekil bir bölgeye dağılalım. Bir an önce yerinde görelim. Şu komisyon raporunu oluşturalım. Çünkü buradan görünmeyen sorunlar var. Örneğin Sayın Bakan bizim Çamardı bölgesine gitmiş. Şimdi orada yetişen misket elması bu yıl yoksa gelecek yılda yok. Nedeni şu, bu yıl verim yılı. Örneğin. Çok ciddi anlamda bir kayıp var.
Bunları tartışacağımız konular Ömer abi.
Onun için hızlandıralım biraz.
İsterseniz ben... Evet, o konu...
Çok yavaş gidiyoruz.
Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Ben görsel basınımıza...
Çıkmasalar da olur.
Siyaseten bir şey de olmayacağı için çok manalı olmuyor. Yani niye yapılıyor ben de onu anlamıyorum.
Bu şeyde çıkmasa.
O da görsel basına gitmiyor mu? Aynı iş değil mi?
Evet.
Arkadaşlarımızın burada kalması, bir de zaten kalan Anadolu Ajansı, İHA, Bengü Türk, ondan Meclis TV. Bunları da bir komisyonlarda yerine getirin.
Bir şey olmaz, kalabilir ya. O kadar da şey değil yani, sıkıntı yok.
Tabii tabii ben de aynı şey diyeyim. Bak Sayın Bakan, ben de aynı düşüncedeyim.
Ben bir genel usul yasama tatili öncesinde hem saha ziyaretlerinin hem de kurum ve kuruluş ve görüşlerinin tamamının dinlenerek konuda, ki bu da özellikle Tarsim ve iklim değişikliği gibi iki konuda da daha teknik ve akademik düzeyde bir çalıştay, kurum kuruluşların katılacağı bir çalıştay planlamak. Bu büyük ihtimalle şeye kalabilir.
Ekim'e kalabilir. Bu biraz daha yapısal değişimleri içerdiği için bir üretici açısından da bir aciliyeti yok bunun. Çünkü bu ciddi bir çalışmayı gerektiriyor. Yani 2, 3 etaplı bir çalışma niyetimiz var. Şöyle söyleyeyim. Çünkü şu ana kadar bakanlığımızın sahada yaptığı çok ciddi çalışmalar var. Bu olay olduğu andan itibaren Nisan ayından beri neredeyse bir ayı geçti. Şu anda genel müdürlüğümüzde görüşmeleri yaptık. Bu hafta 22 Mayıs'ta komisyonumuza bir sunum yapma noktasında anlaştık. Bugün de işte netleştirirsek hemen Perşembe günü başlayacağız. Ve mümkünse hemen takip eden 25-26 Mayıs tarihinde Malatya, 30-31 Mayıs tarihinde Mersin, Adana ve takip eden haftada 13-14 Haziran tarihinde de Manisa, Denizli gibi bir bölge ziyareti yapalım. Sonra geleceğim şöyle, geleceğim.
Niğde'yi de katalım. Niğde en çok darbe yiyen yerlerden birisi.
Sonra hızlıca bir ara rapor hazırlayalım. Bir ara rapor toplantısı yapalım. Bu toplantıda acil alınması gereken önlemlerle ilgili bir rapor hazırladıktan sonra bunu ilgili meclis başkanlığımıza sunarak kamu bakanlığımıza iletilmesini sağladıktan sonra da kamu kurum ve kuruluşlarımızın, ilgili kuruluşların, Tarsim'in, ilgili genel müdürlüklerin, Türkiye Ziraat Odaları Birliği, Odalar ve Borsalar Birliği'nin, Tarım Kurulu, en çok dondan zarar gören belki oda başkanlarının meclis komisyonumuza davet edelim. Bu arada da ikinci bir saha ziyareti yapalım. Yani bu da hani herkes kendi iline gitmek istiyor. Yani bunu da komisyonun tamamını ben şey yapayım, hani ben <laughs> sunumu yapayım <laughs> sonra komisyonun tamamını bütün illeri dolaşalım dersek bu sefer bitiremeyiz çünkü 34 tane şu anda birinci derece il var.
Ama başkan bak. Herkes dinliyor bir şey söylüyor.
3 bölgeyi diyorum öncelikle, Onur'un en etkili olduğu Malatya, Manisa ve Adana Mersin. Çünkü Adana Mersin'de birinci ve ikinci donda biliyorsunuz hasar gördü. Ha, bu planlamalar yapılırken şöyle yapılabilir. Buradan Ankara'dan çıkılır, Niğde'den yapılabilir.
Yok, şimdi şuna göre bir ürünün kayıp olduğu yer değil, piyası bellediği yer öncelikli. Niğde elmayı 5 il adına fiyat elma olgusunda en önemli darbe yiyen yerler ama elma var ya. Süre. 18'de bir çaldır eğer komisyon. Dur kuzum, kolumuz kanadımız açık çekme.